Hepinize merhabalar. Bugün çamaşır tozlarımdan biraz bahsetmiştim. Oldukça çok soru sormuşsunuz DM'de ve ben de bunlara kısaca hemen bir video cevap vermek istiyorum. Çamaşır yıkama tozumuz 3 farklı tozumuz var. Renkler için, beyazlar için ve tül yıkama için olan 3 farklı tozumuz var. Bunları aktifleştiren, daha etkili bir sonuç almamızı sağlayan bir de çamaşır aktifimiz var. Bunlar beraber kullanılıyor. Birbirinden ayırt etmiyoruz yani. Ölçüleri üzerinde kullanım şekilleri yazıyor. Ben de sizlere zaman zaman anlatacağım. Bir de çamaşır kokumuz var. Mis gibi çamaşırlarımızın olması için, mis gibi kokması için bunun hem 1 kiloluğu hem de yarım kiloluğu var. Bir diğer sorunuz alerjik bünyeler için. Bu deterjanlar alerji yapıyor mu? Çocuklarda kullanılabiliyor mu? Elbette çocuklarda kullanılabiliyor. Alerji kesinlikle yapmaz çünkü kimyasal, fosfat, alüminyum içermiyor tozlarımız. Çok rahatlıkla astım, bronşit hastaları da kullanabilir, egzaması, sedefi olan hastalar da kullanabilir. Kesinlikle hiçbir yan etkisi yoktur. Bir diğer sorunuz ürün kablarının kalınlığı. Bunlar doğada ne oluyor? İçi organik diyorsunuz ama diye yazmışsınız. Dışları ne oluyor diye. 2013 yılından beri Ersağ katkısız plastik üretmektedir. Katkısız plastik kullanmaktadır. Bu kablar doğada kendi hallerinde 12 saatle 24 saat içerisinde kendini eritme özelliğine sahip. Yani doğaya hiçbir zararları yok. Aynı içleri gibi tamamen organiktir. Umarım sizleri birazcık olsun bilgilendirebilmiştirim. Ara ara sizlerle Ersağ hakkında bilgilendirmeye, sizlere bilgi aktarmaya çalışıyorum. Şimdi buradan çıkıp işe gideceğim. Ondan sonra iftar hazırlığımız var. Yine tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.